Şimdi Bay Pitts. Bu çok talihsiz bir isim. Bay Pitts neredesiniz? Bay Pitts, kitabını sayfa 542'ye aç. O sayfadaki şiirin ilk dörtlüğünü oku.
Vaktini iyi değerlendiren bakiredir mi yani?
Evet, hadi. Size uygun değil mi?
Vakit varken tomurcukları topla. Zaman hala uçup gidiyor. Ve bugün gülümseyen bu çiçek yarın ölüyor olabilir.
Sağ olun Bay Pitts. Vakit varken tomurcukları topla. Bu duygunun Latince ifadesi carpe diem. Ne demek olduğunu bilen var mı?
Carpe diem. Yaşadığın günü kavra.
Çok güzel Bay Mix.
Mix.
Garip bir isim daha.